Merhabalar sevgili izleyicilerim, Çiftçi T V'nin sevgili dostları, Tarladan Bahçeye'nin bu bölümünde ben Ziraat Mühendisi Mine Pakkaner. Efendim neredeyim? İzmir'deyim. Bu program sizlere beş Aralık günü yansımayacak ama biz bu programı beş Aralık Dünya Toprak Koruma Günü'nde çekiyoruz. Ve efendim bugün ayrıca ayrıca Dünya Mühendisler Günü ve yine bugün çok özel bir gün. Niye? Yüce Atatürk tarafından Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verildiği gün. Şimdi efendim Dünya Mühendisler Günü ve Dünya Toprak Günü olursa biz nerede oluruz dedik ve bu özel günü Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi'nde çekelim dedik. Peki konuğumuz kim? Konuğumuz da aslında e, oda başkanımız da bir toprak akademisyeni. Aynı zamanda İzmir Şube Başkanı, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde Toprak Bölümünde akademisyen, çok sevgili dostum, çok kıymetli meslektaşım Doktor Hakan Çakıcı. Efendim bugün konuğumuz, biz de size konuk olduk ama biz eve geldik. Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi'ndeyiz.
Evet, evet, evet.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz diyelim. Biz hep birlikte buradayız. Zaten burası bizim evimiz.
Evet öyle. Çok şükürler olsun ki çok güzel bir gün.
Bugün de güzel bir gün. Bugün de pek çok önemli günün bir araya geldiği.
Şimdi Hakan Hocam, Dünya Toprak Koruma Günü diyoruz. Siz de toprakçı bir e, hocasınız, akademisyensiniz. Peki koruyabiliyor muyuz? Ve neden korumalıyız?
Evet.
Nedir bu işin özü? Ve ziraat mühendislerinin, tabii ki siz oda başkanı olarak da ziraat mühendislerinin bu konuda payı ne olmalıdır, nasıl olmalıdır ama onun ötesinde toprak nedir, nasıl korunur?
Evet, e, çok kolay ve çok zor bir soru aslında. Önemini anlatmak çok kolay tabii ki. Tarım diyoruz, gıda üretimi diyoruz. E, temelde de en önemli üretim kaynağımız toprak.
Üzerinde yaşıyoruz hocam yani.
Evet, üre-, üzerinde yaşıyoruz.
Yuvamız üzerinde yaşıyoruz.
Ürünleri onun üzerinde, ü-, üzerinde alıyoruz.
Ee, üretimle ilgili, üretim kalitesiyle ilgili, üretim miktarıyla ilgili sıkıntılarımız var sürekli. Ee, hem toprağın kaybı hem toprağın kirliliğiyle, kirlenmesiyle ilgili, kullanımla ilgili sıkıntılarımız var. Ee, bunun hepsine birden baktığımızda evet, toprak gerçekten gıda, beslenme açısından e, ilk başta düşüneceğimiz, ilk başta koruyacağımız unsur.
Kısıtlı bir kaynak.
Evet, kısıtlı bir kaynak. Hatta biz şöyle diyoruz, bir santimetre toprağın oluşumu ortalama beş yüz ila bin yıl arası. kırk santimlik bir tarım toprağının oluşması için de bizim yirmi bin yıl gibi bir yıla ihtiyacımız var.
Bu çok acıtıcı bir şey aslında.
Evet.
Yani oluşumu için yirmi bin yıl geçmiş, bizim üretim yapabilmemiz için yirmi bin yıl geçmiş kutsiyet atfedilen bir varlığı üzerinde yaşıyoruz. Bizi barındırıyor, bize yuva olmuş ve e, her türlü gıdamız da oradan geliyor. Sadece gıdamız değil, pek çok sanayi üretimine ham madde de oradan geliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ama ve bir bardak yağla, bir bardak yağı dökerek, değil mi?
Evet. Kısa bir sürede kaybedebiliyoruz hemen.
Hemen kaybedebiliyoruz.
Bu kadar önemli, bu kadar önemli.
Peki e, bunu e, nasıl yapmalıyız hocam? Nasıl olmalı bu işler? Nasıl koruyacağız?
Evet.
Bununla ilgili bir program var mı? Bir de bizim sadece şey korumamızla da ilgili değil. Hani böyle kirletmekle ilgili değil sadece konu. Tarım topraklarını kaybediyoruz. Örneğin benim öğrenciliğim sırasında çok uzun yıllar önce Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde şu anda çok makbul yerleşim yerleri olan o dönemin meşhur Bornova Ovası çok da kıymetli alüvyal bir tarım toprağıydı.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, evet, evet. De maalesef orayı da kaybettik.
Peki o inşaatlar bitse, yerinden kaldırsak tarım toprağı geri gelir mi hocam?
Geri gelir mi? Hayır artık. Bozmuş olduk. Çok zor. Şimdi hep üretim, gıda, gıda üretimi diyoruz ve birinci üretim kaynağı toprak diyoruz. E, kaybetmememiz lazım. Türkiye'deki tarım topraklarımız da sınırlı, alan olarak sınırlı.
Hı hı.
E, ve pek çok ürün üretmek zorundayız, daha fazla üretmek zorundayız. Bu sınırlı kaynağı geliştiremiyoruz, arttıramıyoruz. Türkiye'deki tarım arazileri belli bir noktaya gelmiş durumda, artık bunu arttırmamız mümkün değil. E, tam tersi yaşananlar, işte imar e, nedeniyle, sanayinin, turizmin etkileriyle
İmarın çok, değil mi hocam, yapılaşmanın çok baskısı var topraklar üzerinde.
yapılaşmanın baskısı, tabii turizmin baskısı, e, sanayinin baskısı e, çok yüksek.
Yani özellikle sahil e, beldelerinde turizm baskısı gerçekten. Bakıyoruz işte e, Seferihisar'da, en yakın İzmir'de e, mandalin bahçelerimiz vardı. Artık Gümüldür'de e, yazlıklar oluşmaya başladı, oteller olmaya başladı.
Gümüldür'de yazlıklar oldular, oteller oldular.
En şey bu.
Antalya, Alanya aynı şekilde.
Tabii, tabii, tabii. Bir de tabii sanayinin ve e, artık çok önemli bu dönemde lojistiğin çok büyük baskısı var. Depolar, sanayi tesisleri, e, ondan sanayi bölgeleri. En büyük sorunumuz bizim şu anda tarım arazilerinin sanayi bölgesi olarak kamulaştırılıp e, buraların e, tarım dışına çıkartılması. Yine enerji tesisleri nedeniyle tarım alanlarının tarım dışına çıkartılması. En büyük sorun, biz oda olarak da bunun çok e, üzerindeyiz gerçekten.
Evet, oda olarak üyelerin aidatları tamamen bunun mücadelesine gidiyor.
Evet.
Ben daha önce yönetimde olmuş biri olarak bunu iyi biliyorum.
Evet, evet, evet.
Peki e, hocam, şimdi e, ciddi bir kamusal problem olduğu açık. E, burada toprağın korunması yönünden. E, ama bunun dışında insanoğlu olarak, bireysel olarak dikkat etmemiz gereken şeyler olduğuna da inanıyorum. Yani bir inşaatın baskısı olduğu, sanayinin baskısı olduğu, turizmin baskısı olduğu, enerjinin baskısı olduğu, bunların hepsi gerçek.
Tabii ki. Evet.
Ancak biz de toprağı bilfiil üretirken de hoyrat davranıyoruz.
Evet. Evet, evet.
Topraktan aldığımızı toprağa geri vermiyoruz.
Vermiyoruz.
Kimyasallara boğuyoruz.
Evet.
Bir de erozyon.
Evet.
Her sene Kıbrıs Adası kadar toprağı Türkiye Cumhuriyeti e, erozyonla kaybediyor.
Kaybediyoruz. Evet.
O da toprağı yanlış işlememizden de kaynaklanıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Buna nasıl engel oluruz hocam?
Şimdi tabii şöyle, e, aslında bütün vatandaşa da bu bilinci aşılamak gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Biliyorsunuz e, bir hobi bahçeleri sorunumuz var.
Ya evet hocam.
<clears throat> Yani gıdanın nasıl üretildiğini, bu topraklardan elde edildiğini ve bu tarım topraklarının korunması gerektiğini vatandaşın da bunun artık bilincine varması gerekiyor. E, Bir aralar T R T'de hatta böyle spotlar, kamu spotları falan dönerdi bununla ilgili. Artık onları da bıraktılar. E, Bir hobi bahçeleri sorunumuz var. Yani inanılmaz derecede gündemde. Bu var tabii halkın bilinçlenmesi ama biz tarımla uğraşanlar, mühendisler dahil, çiftçiler, biz kendimizi de eleştirmemiz lazım sonuçta.
Evet, işte o noktada <laughs> bu çok önemli bir konu.
Evet. Yani biz tabii belki ziraat mühendisleri olarak bunun çoğunlukla bilincindeyiz, biliyoruz, bu konuda çalışıyoruz ama E, çiftçileri gerçekten bilinçlendirmek, eğitmek lazım bu konuda. Toprağın kullanımı, toprağın kirlenmesi, tabii toprağın kirlenmesine bağlı olarak gıdanın da kirlenmesi, sağlıklı gıdanın bozulması. E, bu konuda gerçekten çiftçinin özellikle eğitilmesi lazım.
Tabii burada da yine ziraat mühendislerine çok iş düşüyor.
Toprak kaybı. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani e, burada da sadece çiftçi örgütlerinin değil, e, mühendis örgütlerinin de e, bir elini taşın altına koymaları gerekiyor.
Tabii ki. Tabii, tabii. Tabii. Yani kooperatifler, çiftçi örgütleri bizlere aracı olurlar, olurlar.
Hı hı.
Biz yine bu eğitimlerin içinde her zaman oluruz.
Hı hı.
E, tabii bizim asıl çalıştığımız yer bu işi yapacak kamudur.
Hı hı.
E, Tarım Bakanlığı'dır. Tarım Bakanlığı'nda da bu işleri yapacak, yürütecek yetenekte, beceride, bilgide mühendisler zaten var yeterince. Yani kamu gerçekten bakanlık bu konuda e, inisiyatif alıp bunun üzerine gitse zaten yeterince mühendisimiz var orada çalışan, bu bilgileri, eğitim verecek.
Hı hı.
Biz de zaten sivil toplum olarak her zaman bunun işin içindeyiz.
Hı hı.
Bu destek konusunda. E, bununla ilgili bir seferberlikte bulunmak lazım.
Evet. Peki e, hocam bir de şunu görüyoruz. E, çok uzağa gitmeye gerek yok. İzmir'in biraz dışına çıkalım.
Hı hı.
Burada da aynı şey var. Hemen e, yamaç arazilere bakıyoruz. Bir e, zaten ormandan bile bozulmuş, açılmış alanlar var.
Evet.
Ham topraklar bile artık tarıma e, açıldı biliyorsunuz. E, ve eğim yönünde bir sürüş var. Hatta şöyle bir şey de oldu.
Hı hı.
E, bir e, kişiyle sohbet ediyoruz, bir üreticiyle. Hocam dedi işte ne yapmamız lazım, zeytinliğim var, siz sürme diyorsunuz falan. Sürüyor musun dedim, sürüyorum dedi.
Sürüyor tabii.
Peki nasıl sürüyorsun dedim. Arazim dedi eğimli, tepeden başlıyorum aşağı kadar dedi sürüyorum.
Aşağı doğru.
Peki dedim her şeyi bırak, hani ağacın köküne zarar veriyorsun şu bu falan. Eğimli arazide sen dedim bayır aşağı sürüyorsun, toprağını dedim kaybetmiyor musun?
Gitmiyor mu?
Akmıyor mu böyle? Şöyle durdu. Yabancıya gitmiyor. Aşağıdaki tarlada dedi ablam var.
Ha, evet.
<laughs> Şimdi yani bu e, komik bir şey gibi gelebilir ama aslında çok ciddi bir problem.
İşte. Evet, evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Peki bu durumda aslında bizim toprak işleme tekniklerinden başlamıyor mu efendim?
Tabii, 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 tabii. Yani direkt toprak, toprak işlemeyle başlıyor. Zaten tarımın başlangıcı bu. Yani ilk e, önce bunu öğretmemiz gerekiyor demek ki çiftçiye. Bu konuda bilinçlendirmemiz gerekiyor. Hem toprak işleme hem de yeterince toprak işleme, hatta minimum toprak işleme dediğimiz tabii pek çok.
Evet, azaltılmış minimum işleme.
Tabii yani bu hep artık yeni teknikler, sürdürülebilir tarım dediğimiz konunun içerisinde zaten bunlar mutlaka.
Hı hı.
Yani hepsi toprak işlemeyle, tohumla başlayıp devam eden konular. Her biri konusunda tabii çiftçinin mutlaka bilinçlendirilmesi lazım.
Aslında bu konuda belki meslektaşın da e, bilgisinin revize de edilmesi gerekebilir.
Tabii, tabii. Ki bu zaten e, Yani eğime ters ekim, e, sürüm konusu zaten temelde ilk başta öğretilen bir şey.
Çıplak bırakmamak konusundan <laughs> bahsediyorum.
Yani bizim öğrencilere de hemen direkt hemen ilk başta öğrettiğimiz bir konu.
Evet. Evet. Aslında eskiden ilkokullarda toprak haftası, erozyondan koruma, bunlar falan anlatılırdı o dönemde, değil mi?
Evet, olurdu. Evet, o zamandan bile hatırımızda var onlar, değil mi derslerde?
Aklımızda böyle, şimdi var mı yeniden bilmiyorum ama o zamanlar bizim kafamıza konmuş konulardı.
Zannetmiyorum. Evet.
Herkes bilirdi erozyonun ne kadar ciddi bir su, şey konu olduğunu.
Evet, evet, evet. Ama orada kamu işte de- devlet inisiyatif alıyordu, bakanlık. E, onları müfredata koyuyordu. İşte dedik en son yıllar önce bir kamu spotunda vardı filan. Yani bunlar e, pek gündemde olmuyor artık.
Hı hı.
Çünkü e, arazi kullanımı, ülkenin e, arazisi belli, sınırlarımız belli, tarım alanlarımız, diğer işte ormanlık alanlarımız.
Hı hı.
E, ama arazi kullanımı diye bir konu var.
Hı hı.
Arazi kullanımı derken tarım alanları, sanayiye ayrılmış yerler, imar alanları, bunların hepsinin planlanması lazım. Her ülke bu planları yapması lazım.
Hı hı.
Böyle hani vahşi bir mücadele haline dönüşmemesi lazım bunun.
Hı hı.
Yani rant kapısı olmaması lazım. Tarım arazisi, tarım arazisi, ormanlık alan, ormanlık alan. Neden onu gündeme getiriyoruz? Biliyorsunuz bu orman yangınlarından sonra ormanlara zeytin dikelim gündeme geldi. Sanki çok doğru bir şeymiş gibi. Aslında orman, orman vasfını korumak durumunda. Oraya tarım alanı, zeytinlik yap.
Evet. Sen tarım alanını koru, ona sana başka bir şey getirme, zeytinini orada yap, ormanı da ormanı, ekosistemi, komple florayı, faunayı bozmanın alemi var.
Yani. Evet, ormanı bozmanın bir anlamı yok. Tabii orman, orman ağaçlarıdır.
Evet.
Tarım alanında zeytini veya başka ürünlerle beraber.
Ha, öyle bir hale geldi ki hocam, ormanı tarımdan korumaya çalışıyoruz.
Evet, evet. <laughs> Yani biraz da bunu eleştirmek lazım. Doğru, doğru, doğru.
Evet. Yani her zaman tarım, evet tarım ama tarımın başka sulak alanların aleyhine çalışmaması lazım, ormanın aleyhine çalışmaması lazım.
Ekosistem, hepsini korumamız lazım.
Evet.
Hepsi yerli yerinde.
Yani tek başına tarım deyip çıkarsak gerisi ne olacak?
Hayır, tabii biz de biz tarımı savunuyoruz ama ama sadece tarım tarımı savunuyoruz.
Ondan sonra büyük bir problem olur.
Diğer tarafta orman bozulduğunda tarım da bozuluyor.
Hocam tarımı doğa dostu yapmak zorundayız.
Kesinlikle.
Doğayla uyumlu yapmak zorundayız.
Evet.
Yani doğaya rağmen tarım yapamayız.
Evet, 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 evet.
Bunu yapamayacağımızı çok rahat, açık bir şekilde gördük.
Bunu işte su kullanımında görüyoruz. Su, suyun yüzde yetmiş beşi tarımda kullanılıyor. Suyu kirletmemiz lazım. Tarım da bir kirletici faktör. Su, suların kirlenmesi konusunda bunu, havayı kirleten faktörlerden biri ta, yine tarım.
Kesinlikle.
İşte doğal sürümle bile doğayı bozup toprak kaybına sebep oluyoruz.
Tabii hocam, bir de toprağın ana maddesi karbon. Biz onu işledik mi bir de e, karbondioksit <laughs> çıkışına, sera gazı oluşumuna da e, destek oluyoruz.
Evet. Evet.
Bu da tabii ki e, farklı tarım yöntemlerini yapay konulara doğru eğilimi de getirebiliyor sanayileşmeye.
Yani bunu, evet. Bunu yani böyle sektörler arası sanayileşme deyince bir mücadele gibi düşünmemek lazım.
Evet.
Yani topyekün bir devlet e, politikası olması lazım. Evet sanayi ama sanayinin de sürdürülebilirliği var. Tarımın da var. Hepsini birlikte düşünmek lazım. Yani tarımı korumak diye sanayiyi korumak ya da madenciliği korumak diye bir şey olmaması lazım. Hepsi bir uyum içerisinde olması lazım ama maalesef bununla ilgili politikalarımız zayıf biraz.
Evet. Peki hocam, e, çok ciddi bir e, küresel iklim değişikliği sıkıntısıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Kimisi bu bir senaryo falan filan diye komplo teorileri üretseler de biz bunun böyle olmadığını, bu işin komplo teorisi olmadığını bilfiil e, sahada, arazide yaşıyoruz.
Ya tabii. Görüyoruz, yaşıyoruz. Evet.
Çiftçi yaşıyor. Yavaş yavaş vatandaş da e, bundan etkilenmeye başladı. Toprak ne kadar etkileniyor?
Evet, toprak ne kadar etkileniyor? Ee, tabii toprağı biz tarım açısından düşündüğümüze göre tarımda iklimden en çok etkilenen sektör diyelim.
Hı hı. Hı hı. Bu örneğin çok ani bir anda geçenlerde İspanya'nın Valencia'sında olduğu gibi bir günlük bir gün içerisinde sekiz saatte bir yıllık yağış düştü.
Evet, sel. Ş- Tabii, tabii, tabii.
Bizde de görüyoruz tarım topraklarını. Su altında kalıyor, akılıyor.
Yok demek yanlış. Biz şimdi e, mühendisiz, akademisyeniz.
Hı hı.
Biz istatistiklere bakarız.
Hı hı.
Geçmişte günümüze neler değişmiş. İklim değişikliğini gösteren bu. E şimdi İzmir gibi bir coğrafyada, Ege'de, Akdeniz'de diyelim. Baktığımız zaman e, yağışsız gün sayısı yüz gününü geçmiş durumda.
Evet.
yüz günün üzerine çıkmış. Bir damla yağmurun düşmediği.
Hı.
Tersinde yağışlı gün sayısı da, yani şiddetli yağışlı gün sayısı da çok fazla. Yani yağdı mı çok fazla yağıyor demektir. E tabii işte bahsettiğimiz şiddetli yağış erozyona sebep oluyor. Yağışsız gün sayısı artması zaten kuraklık.
Aslında toprağın mikrobiyolojisinin bozulmasını da getirmiyor mu bunlar hocam?
Tabii ki, tabii.
Yani e, toprağın bir de e, çok hayati olan ama içinde yaşayan canlılar var ve şu anda biz toprak e, mikrobiyotasını, e, toprağın mikrobiyal yapısını da çok canlı tutmak için, bitkinin sağlığı için.
Yaşayan canlı. Tabii, tabii, tabii. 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 Ekosistem değişiyor.
Evet.
Yani oradaki canlılar değişiyor.
Hı.
Yaşam değişiyor. Kuraklıkla yağış düşüyor.
Üstündeki bitki örtüsü değişince o bile toprağın değişmesine sebep oluyor.
Değişiyor. Tabii. Şimdi e, biz hala aynı üretim sistemini de sürdürmeye çalışıyoruz. Suyumuz azaldı.
İklim sıcaklıklar değişti ama aynı ürünleri yetiştirme çabasındayız. Daha fazla su vermek, daha fazla ilaç atmak, daha fazla gübre atmak zorunda kalıyoruz bu iklim değişimi karşısında. Çünkü şartlar zorlaşıyor.
Çünkü farklı böcekler geldi bu sefer.
Evet, bazı ist tabii yani bir mücadele.
Farklı hastalıklar geldi. Geldi ve istilacı oldu.
Evet, ürün düşüyor, daha fazla gübre verelim, daha fazla ilaç atalım. Böyle bir kısır döngü. Artık belki ürün desenlerini konuşmamız gerekiyor artık. Değiştirmemiz gerekiyor.
Aslında bunu çoktan belki de yapmış olmamız gerekirdi, değil mi?
Tabii. Kuru tarımı artık düşünmeye başlamamız lazım.
Hı hı. Kuru tarım, onun dışında diyelim ki bölge zeytincilik bölgesi ama önce bir soğuklama ihtiyacını karşılıyor mu burada yetiştirilenler?
Tabii, tabii. Tabii meyveler en çok etkilendiğimiz konular oldu.
Hı hı.
En son bakanlığın bir desteklemelerle ilgili bir tebliğ oldu biliyorsunuzdur. Bazı bölgede mısır yetiştirilmesiyle ilgili.
Evet, evet. Hı hı.
Tabii çok farklı yorumlandı ama onu dikkatli okumak lazım. Yani sonuçta kuraklık gerçekten çok yüksek etkili.
Şimdi e, ben o tebliğe baktım, çok da hatalı bulmuyorum. Bunu çok destekliyorum.
Evet, aynı. Evet, ama bizim bizde bazı yanlış anlamalar oldu.
Çünkü <laughs> yok yok hayır.
Yani niye yasaklanıyor? Hani çiftçi bunu niye ekmesin? Ekem Evet.
Ekmesin çünkü vahşi sulanıyor. Onu yetiştirecek kadar suyun yok.
Evet, evet.
Ben bakanlığın bu tedbirini doğru buluyorum.
Doğru.
Hatta e, birçok ürün için genişletilmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Evet. Eleştirildiği için gündeme getirdim.
Evet, çok haklısınız.
Yani aslında doğru. Doğru.
Yani bu e, yanlış bir şey değil.
Değil.
Obruklar kapımızda.
Evet.
Hocam bu sene sondajlar kurudu.
Kurudu. Tabii tabii. Çok erken e, şeylerin, e, kuyuların seviyeleri çok erken düştü.
Yani hatta tamamen kuruyan sondajlar oldu.
Kuruyanlar da var. Tabii tabii.
Önce balçık çekti, sonra bitti. Kık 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 yavaş yavaş.
Evet, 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 evet.
Ama bu da tabii
E, barajların durumu ortada.
yaz sıcaklarında özellikle bu sene son kırk üç yılında kayıtlı en yüksek sıcaklıklarını yaşadık.
Evet. Evet, evet.
Rekorlar kırıldı. Şimdi böyle bir durumda toprağı nasıl bırakacağız? Biz güneş şemsiyesinin altında durduk. Yüzümüze kremleri sürdük. Kendimizi kollamak için gölgede durduk.
Hı hı.
İşte belli saatlerde dışarıya çıkmadık. Peki toprak ne yapsın hocam?
Evet, e, toprak ne yapsın? Tabii ki onun böyle bir takım tedbirler alma ihtimali yok.
Peki biz ne yapalım toprağı korumak için?
Biz tabii iklim değişiyorsa eğer biz de buna uyum sağlamak zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu yapacak bir şeyimiz yok. Yani bu diyarları, bu memleketi <laughs> terk edip gidecek halimiz yok.
Evet. O zaman iklimle uyumlu bir toprak işleme sistemi geliştirmemiz lazım.
Buradayız, buna uyum sağ. Tabii ki. Tabii.
Toprağı korumamız lazım.
Evet.
Tekrar geliyoruz özellikle örtü bitkilerine, toprağı çıplak bırakmamaya, malçlamaya, değil mi hocam?
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Belki ürün desenimizi değiştirmeye, toprağı.
Tabii tarlamızın dışında çevremizde de bir ekosistemi koruyacak sistemler var. Bunları geliştirmemiz lazım. Yeşillendireceğimiz alanlar olmalı. Ta- şeyin tarlamızın dışında da sulak alanlarla ilgili tedbirleri almamız lazım.
Hı hı. Bu çok ciddi bir konu.
Evet.
Yani yanlış tarımsal sulamadan dolayı kuruttuğumuz göllerimizin de olduğunu <laughs> unutmamak gerekir.
Yani o ekosistemi korumak zorunda. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben bazı şeyleri geçmiş dönemlerde olan e, hatırlarsınız böyle çekirge istilaları vesaire gibi çok sıkıntılı dönemler yaşadığı e, ülkeler bize Afrika'dan e, gelen çekirge saldırıları falan oluyordu.
Aa.
Yani bu iklim değişikliğinin değişmesi bu tip şeylerin de olabileceğini düşündürüyor artık yani. Böyle ürün kayıpları da olabilir gelecekte.
Evet. Hocam, toprakla ilgili bir başka konuda görüşünüzü almak isterim. Ee, özellikle enerji yatırımları son derece e, enerjiye ihtiyacımız olduğu kesin.
Hı hı. Mutlaka.
Enerji yatırımları hızla artıyor ama enerji yatırımlarında e, toprağa rağmen ve toprağa karşı bir hareket görüyoruz.
Evet.
Özellikle jeotermal enerji bunların içerisinde en temiziymiş gibi gözükse de doğru işletilmediği için, e, jeotermal e, sistemler doğru işletilmediği için toprak kirlenmesine, yalnız toprak da değil, toprak üzerindeki bütün her şeyin, bütün habitatı kirleten bir unsur oluyor.
Evet. Tabii çevre her şeyi. Tabii çevre diyoruz. Tabii ki, tabii ki.
Peki e, bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Denizli Buharkent ortada, oradaki zeytinlikler, incirlikler, hani sadece sular değil, Germencik.
Evet. Tabii tabii. Germencik'teki durumlar ortada.
Bu konuda fikrinizi alabilir miyiz?
Evet, yine ben de onu söyleyeyim. Evet, enerjiye ihtiyacımız var. Tabii ki mutlaka.
Evet, var. Bu yadsınamaz.
Evet. Ee, hiç çevreye zararı olmayan bir şey tesis söz edemeyiz zaten. Yani en az diye düşünürsek işte rüzgar enerjisi belki bir derece, o da tarım alanlarına yapılmamak kaydıyla tabii ki. E, jeotermal temelde e, en çok şu anda sıkıntı, bizim bölgemizde çok sıkıntı yaşadığımız. Evet, jeotermal tesisler var. E, tesislerin de bir üretim sistemi var. Aslında ona uyulursa minimuma inecek düzeyde çevre zararı. E, ona uyulduğunu bile düşünsek şöyle bir sıkıntımız var. Kümülatif etki dediğimiz bir e, faktör var.
Nedir kümülatif etki hocam?
Şimdi o kadar e, bu ruhsat sahaları birbirinin içine geçmiş ki. Yani bir jeotermal santral kuruyorsunuz e, ama on kilometre ötesinde bir tane daha santral kuruyorsunuz.